Besmeleli kesilip kesilmediği şüpheli olan bir hayvanın etini iki sefer besmele çekmekle yenilir mi diyor. Bu hususu da arz ettim zannediyordum. Besmeleli et kesme meselesi dinde bir esastır. Kur'an-ı Kerim ve la te'kulu mimma lem yuzker ismullahi aleyh. Üzerine besmele çekmediğiniz hayvanları yemeyiniz buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de gördüğümüz hadis-i şerifleriyle ava çıkan kimselerin bir kısım sorularına cevap verirken şu karakteristik durumları görüyoruz. Diyor ki ya Resulallah, ben ava okumu attım veya affedersiniz kelbi muallemimi gönderdim, yani terbiye edilmiş köpek, av köpeği. Gönderdim. Ama avımın başına gittiğimde benim okumdan başka bir ok da saplanmış ona gördüm. Aleyhissalatu vesselam, bu adam besmele çekip çekmediğini bilmiyoruz, sen besmele çektinse ye diyor. Köpeğimi saldım, köpeğim yakaladı onu. Köpeğini salarken besmele çektinse ye diyor, yoksa yeme diyor. Değil sadece kesme bu mevzuda dahi. Bundan anlaşılıyor ki bu değişmez, sabit bir prensiptir. Hazreti Şafii'nin şaz bir fetvası var bu mevzuda. Büyük İmam Hazreti Şafii, cumhura muhalif şaz bir fetvası var burada. O da yine Buhari'de, Müslim'de bir hadis-i şerife dayanıyor. Hadis-i şerif de şudur. Mekke fethinden sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de bulunuyorlardı. Kendilerine bir kısım kabail ve tevaiften et gönderildi. Sahabe-i kiram bu ete karşı kuşkulandı. Bu eti yiyelim mi yemeyelim mi diye tereddüte düştüler. Ve gitti Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Dediler ki ya Resulallah, bize yeni Müslüman olmuş, durumlarını bilemediğimiz şu kabail ve tevaiften et hediyesi geliyor. Besmele çekip çekmediklerini bilmiyoruz. Yiyelim mi yemeyelim mi? Allah Resulü besmele çekin ve yiyin buyurdu. İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki, başta besmele çekilmemişti bu ete. Sonradan Aleyhisselatü Vesselam kul bismillah ve kul buyurdu. Bismillah de ye helal olur buyurdu. Bununla istidlal ederek keserken besmele çekilmemiş de yenirken Bismillah dendi mi yenebilir diyor. Ama bizimkiler İmam-ı Şafii'nin bu noktayı nazarını çeşitli yönlerle şerh ediyorlar. Bir diyorlar ki ey imam, evvela o kabail ve tevaif Müslümandı. Kur'an'ın besmelesiz et kesmeyin fermanını da biliyorlardı. Besmele ile kestiler mi kesmediler mi bu bir zan meselesidir. Biz hüsnü zanna memuruz, suizanna memur değiliz. Mümin hüsnü zannetmekle mükelleftir, araştırmayız. Bir diyorlar böyle.
İkincisi, <clears throat> Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünde onlar katiyen besmele çekmemişlerdir. Siz çekin yiyin manası çıkmıyor. Belki onlar besmele çekmişlerdir. Siz de yerken yemeğe ait besmeleyi çekin. Herkes önüne sofrayı koyduğu zaman Bismillah deyip yiyecek, bu sünnettir. Aleyhisselatü Vesselam'ın kul Bismillah ve kul demesi buna masruftur. Daha çeşitli tariklerle cerh etmek suretiyle İmam-ı Şafii Hazretlerinin dayandığı, istidlal ettiği delilin zayıf olduğunu gösteriyorlar. Binaenaleyh mezbahalarımızda araştırma yapılacak, müminler bakacaklar, katiyen besmele ile kesiliyorsa yenir. Besmele ile kesilmiyorsa eti yenmeyen hayvanların eti gibi olur. Yiyen insanın manevi duyguları dumura uğrar, bütün istidat ve kabiliyetlerini kaybeder, haram irtikap etmiş olur. Şu cemaat-ı müslimin ağırlığını koysa bir hayvana bir besmele değil, her hayvana 1000 tane besmele çektirir. Ama herkesin bu işi dert edinmesi lazım. Ben 10 sene evvel kestane pazarında bu işi iyi anlattığımı hatırlıyorum. Ne gariptir ki çok mübarek bir imam efendi ilk reaksiyon gösteren oldu. Besmelesiz et kesme meselesini o mübarek reaksiyon göstermemiş o güne kadar da ben Hanifi mezhebinin, Maliki mezhebinin, Hanbeli mezhebinin noktayı nazarını, İmam-ı Şafii'nin şaz kavlinin tutarsızlığını, yetersizliğini anlatmışım, reaksiyon göstermiş. Tahmin ederim ki nedamet etmişlerdir. Fakat cemaat de vazifesini bilmelidir.